Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ash'le, pardon arkadaşlar, Ash mi doğru? Ash Hadele doğru söylüyorum bilmiyorum ama arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'ta kulüp kurdum. Kulübümüze girmek isteyenler öncelikle yazabilirler. Videoyu durdurup ismimi yazabilirsiniz. Kulüp etiketi falan deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ve biz eşimizle oynayalım. Hiç kimse yok arkadaşlar, böyle görüyorsunuz. 29 kişilik yerimiz var. Hadi arkadaşlar önümüze geçelim. Arkadaşlar bugün eşle bayağı kupa kasacağız ya. Bir görelim. Arkadaşlar kulübe gelmek istiyorsanız bayağı kupa kasacaksınız bugün. Bugün de milyonlarca kupa kasmanız lazım. Arkadaşlar şimdi bak sana diyeyim ki şunu alayım. Abo, uy, ben korktum beyler. Beyler anasını bacını. Bunu alırsa oyun bitti. Tamam beyler oyun bitti. İlk de vuramıyor ya. Arkadaşlar herkes niye benden korkuyor? Ne oluyor dayı, niye korkuyorsun ya? Korksana la.
Try some snake oil extract.
Arkadaşlar bu kez ben korktum ha. Benim canım aşkına tek yapıyorlar ya. Arkadaşlar öldük ya. Neyse. Tekrardan yapıyoruz arkadaşlar. Öbür ilk turumuz güzeldi, ilk tur. İlk turdan bir şey olmaz arkadaşlar. İlk turdan bir şey olmaz. Oo. Oğlum eş de çok seviyorum ya. Duvar arkasından vuruyor ama. Ama biz aslında suda da geziyoruz ya. Suda gezen ilk karakterim arkadaşlar benim. Aslında arkadaşlar sevmiyor da değilim. Yani suda. Arkadaşlar bende su yok ya.
Büyük aldı. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar Brawl Stars'a iki tane yeni karakter geldi. Şimdi ben bunu söylüyorum. Söyleyeyim arkadaşlar. Birisi defans, büyük ihtimal birisi güzeldi. Olması gerekiyor. Arkadaşlar Filistin bizi yendi. 4 kupada bundan 12 puan çıktı. Güzel. Bir tur oynayayım arkadaşlar. Sonra videonun sonuna erelim. Bunu da arkadaşlar Frank oynayalım. Frank oynuyoruz arkadaşlar bunda. Başlayalım arkadaşlar. Başka karakter oynarım diye düşündüm ama Mort. Arkadaşlar ben yemek hem böyle oynuyorlar ya. Çok değişik şeyler yapıyorum. Arkadaşlar şu yıldızı da yiyelim değil mi? Oo arkadaşlar ben pro oyunda. Pro oyunda. Arkadaşlar pro oyundayı görüyor musunuz? Arkadaşlar bunu alırsam çok bana çıkar. Çıkacağım mı lan şurayı? Ha korkmuş geliyor. Çok bir şey yapamadı, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Frank'le liderliğimizi konuşturduk.
Super rare.
Ne olacak tabii ki. Arkadaşlar bir sonraki videoda Mortis oynayabiliriz. Belki arkadaşlar bir sonraki videoda Mortis oynayabilirim. Düşünmem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar yine de kulübe gelmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar 10 abone olmamıza 4 abone kalmış. Lütfen arkadaşlar sizle birlikte 10 abone olalım. Ve arkadaşlar herkese bay bay.